Hop Didik bugün Şaplak Adası'nın ikinci bölüme karşınızdayım. Hadi Emin başla olsun. Seni G G yapıp aşağı atacağım. Hadi gel buraya.
G G yapacağım lan seni.
Hadi.
Sen gel lan.
Hadi. <clears throat> Hadi lan.
Bok.
Abi ve gel sen This is Sparta yapacağım hadi. Düzgün şekilde gel sen yukarıya.
Niye?
Hadi gel hadi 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 hadi.
This is fikir. Allah'ım ya. Git lan buraya. Git lan buradan. Git lan, seni istemiyoruz.
Dur dur hop hop.
Pislik. Hop biz game. Hop Didik. Bak seni döverim bak.
Hadi.
Döverim bak Bilal.
Arkadaşlar şöyle bir vurabilsem hadi. Ha, elimde kılıç olsaydı, elimde kılıç olsaydı.
Pro, pro musun lan sen?
Bir dahaki eli kılıçlı yapalım bence. Bir dahaki bölüme. Düşen itemi vereceksin ama. Aa yarım kalp.
Allah belanı.
Allah Allah yarım kalp yarım kalp yarım kalp yarım kalp vurma.
Vuramıyorum. <laughs> Ay gelsem ben bir oldum. Ha, bok.
bir sıfır yeniliyorum. Abi kasmasa.
E, hep öyle diyorum. Birinci bölümde de öyle diyorsun ya.
Tam.
Allah belanı versin.
Aha bir bir. G G. G G.
Neredesin lan?
Çalmaz çalmaz çalmaz. G G. Yeni kural. Canım az. Mesela ben yeniyorum ya.
Ha.
Kendimi aşağı atacağım canım fullenmesi için seni. Al.
Ben iki oldum.
Tamam kendini aşağı at, canım fullensin.
Ha böyle devam ediyoruz oğlum. Böyle devam ediyoruz.
Tamam sen bilirsin o zaman. Sen hemen görürsün mal.
E sen de ölürsün.
Kaç kaç? iki bir yeniyorsun değil mi?
İki bir yeniyorum. Ama yenildim iki iki.
iki iki. Dur ben kendimi aşağı atacağım canım fullensin. Ha ha. Sen de atayım bana ne? Yo be gamer.
Ben canım film
Hadi. Tı, tı, tı.
Is, is, fikir tepe.
Bu ne oğlum?
Oğlum. Döverim seni.
Ha vuramıyorum ki ben buradan. Dur ben geleceğim şimdi.
<laughs> Gel lan buraya bebek.
Arkadaş taktik yerin. Hop. <laughs> Oho vurdum.
Aa! Aa! Pislik. Gel lan buraya.
Uçtu mu? Hadi yenebilirim.
Bunu kazanacağım. Hep kaybedeceksin lan sen. Sen kaybedeceksin.
Hadi.
Kaybedeceksin.
Yenebilirim arkadaşlar.
Bu benim benim. <laughs> This is Hoppies Gamer.
dört elde yani dört olsun tamam mı? Kaç kaç? üç iki yeniyorsun şu an sen. dört ona kazanır.
Şey arkadaşlar ben size bir şey söyleyeceğim. Hoppies Gamer adında bir kanal kuracağım. Bu kanal on beş tatilde baş başlayacak.
Ya siktir.
Bilal'le güzel videolar çekeceğiz. E, grubumuz Facebook'ta var.
Hadi hadi. Aha cici.
Ve bok yedim.
Kaç kaç? üç üç. Evet yenen kazanır.
E, abone olmayı, beğenmeyi ben unutmayın ben de.
Dur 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 dur. Kendimi aşağı atayım da. Kend, canım fullensin. üç üç.
Tamam geber.
üç üç arkadaşlar. Taktiğin senin var ya.
Aşağı gideceğim. Lavlara gideceğim. Lavlara. Vaa Fikir Tepe. Oley. Çanakkale Savaşı'nda ben kapışırken. Vaa vaa.
Sen görürsün şimdi.
Sen görürsün. Git la. La.
Şu çok şey sesi geliyordur. Aha G G.
Cici.
G G. Hadi tamam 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 videonun sonuna gelelim.
Ha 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 ha.
Evet, böyle bir video arkadaşlar. Böyle videoların daha çok gelmesi istiyorsanız like, yorum atmayı unutmayın. Hadi. Hoşça kalın. Kafa sallıyorum. Kafa sallıyorum. Çılgınca kafa sallıyorum.
Ben sallıyorum bakayım.
Kafa salla. Kafa salla. Çılgınca kafa salla.
Ben ben sallıyorum bakayım.
Kafa salla. Çok salla bak. Çok çok. Şöyle hop hop. Kafa salla. Çılgınca. Bir de şu köşeye git, kö götüne şaplak atacağım.
Ne?
Köşeye git. Hadi hadi.
Niye yürü?
Lütfen. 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 Evet arkadaşlar. Emini This is Sparta yapacağım. Fake attı. Fake attı.
<laughs> Gel lan oraya.
Fake attı. Şerefsiz. Şerefsiz.
Sen kimi götüne vuruyorsun lan?
Şerefsiz. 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 Şerefsiz.
Öleceğim la. Git la bok.
Şerefsiz.
Her zaman ben iyiyim. Kaybediyor her lan. Bütün her kaybediyorsun.
Oo.
Allah, ikimiz de öldük.
Evet arkadaşlar, böyle videoydu.
İkimiz de öldük.
Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Hadi hoşça kalın.